Günaydın herkese. Musmutlu günler diliyorum. İnşallah herkesin günü bebek gibi geçsin. Biz, biz diyorum. Ben hazırım. Göz altıma bak uykusuzluktan. Ee, şimdi gelip beni alacaklar. Biz dört gün boyunca Marmaris'te tekne tatiline çıkıyoruz dört kız olarak. Ondan sonracığıma öyleli. Peki dört günlük tekne tatili için bir bu bavulu, bir de bu plaj şeyini aldım. Ölme eşeğim ölme. Gören zannedecek. on günlüğüne yirmi günlüğüne gidiyorum. Ama değil vallahi bak. Bir bavul bir de plaj çantası. Ne yapam? Sığamadım.
Ben mi açıyorum bu vlogu?
Hayır aşkım, ben evde açmışım bunu.
Aa, çok heyecanlanmıştım.
<laughs>
<laughs> Biz gidiyoruz. Bay bay. Karşımda <laughs> işaretleriyle konuşan biri var.
Daha bizim evin oradayız. Yeni çıktık yola. Kızları almaya havaalanına gidiyoruz.
Ben uyuyacağım.
Kendisine boyun yastığı almış.
<laughs> Çünkü, çünkü ben uykusuzum arkadaşlar.
Nerede aldın bunu?
Ben dün Bodrum'dan İzmir'e geldim. Şimdi İzmir'den Marmaris'e gidiyorum.
Evet, ben de uykusuzum.
İyi geceler.
Kahvaltıma bakın. E ben de isterdim sandviç tüketmeyi ama yapacak bir şey yok. Diyetime çıkmıyorum ve granolamı aldım. Gidiyorum şimdi, kızlar Migros'a girdi. Ben de Migros'a gireyim. Al al.
Animal Bob.
Ona biner.
Animal Bob.
Kendime bir de kahve aldım. Şekersiz. Jelibon almak istiyorum. Kaşığım kırıldı. Bunu bununla yiyeceğim.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Adım adım takip ediyorum mesela, anladın mı? Not alıyorum. Çünkü gerçekten o, o tarz seyahat hesapları güzel atıyor. Biz tam olarak seyahat hesabı değiliz mesela. Ben Lale.
Geldik.
İyi de hiçbir şeye gelmedik. Ben anlamadım. Bakkaldı, şarkı eczaneydi.
Direkt
Biz direkt sahile çıktık.
işte direkt buradaymış. Bakayım. Bunda da hiç tekne teknesi olan adam tipi yok baksana.
The person you have called. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar edin.
Çok da ben uyuyacağımı düşünmüyorum aslında.
Evet, evet. Gözlerimize.
Şimdi şuraya yemeğe gideceğiz. Akşam çünkü saat dokuzda yemeğe gideceğiz. Saat beş biraz lahmacun yiyelim dedik. Ben de ilk binenim. Bu arada şu jet ski'yi bozdum arkadaşlar. Şuradaki jet ski var ya, bakın bir dakika göstereceğim. Şuradaki jet ski'nin içine su kaçırdım ve jet ski'yi ilk ters çeviren insan olarak tarihe geçtim. İnanın ben de nasıl olduğunu bilmiyorum. Sadece bindik. Ben de motorları maviliklere sürdüm.
Allah bir şey düştü yani.
Allah'ım jet
Burada mı? Yok, ayağımın altına.
Nerede gözü?
Şey, altından Melisa, ay altında Melisa kalkabiliyor musun?
Halat alabilir miyim?
Şuraya yanaşalım. Dönüyorum abi bak yan soldan vuracağım.
Bir dakika ben şimdi yavaş.
Tamam mı?
Aman durun, korkmayın. Hallettik.
Sakin tut tut sakin tut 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 tut.
Çarpmayın diye bak kafanızı çarptım.
Allah'ım yarabbim.
Tamam. Halat alayım mı?
Böyle bir can güvenliği görmedim. Aa böyle, aa böyle gelmişiz. Islak girmeyiniz lütfen diyor. Ben kuruyorum.
sıfır bir sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen bir.
Doğum günü dört gün kalmış.
Teknemiz de şurada bakın. Şimdi geldik. Çok iyi bir lahmacun yiyeceğiz. İnanıyorum kokusu mük.
Bir tane yiyelim. İki çok seviyorum. Al yeter. bir nokta altmış altı altmış altı altmış altı. sıfır altmış altı ya.
Çok iyi gözüküyor ama pide ha.
Travel Marmaris dediği yerde.
Ve ayran müthiş. Hayatımda içtiğim en iyi ayranlardan biriydi.
Var ya, fethettiler şu an burayı.
Pide uçuyor. Çok iyi.
Korkuyorum da ya. Öyle bende var yok. Başkalarında. İnşallah sokmaz. Öyle bende var.
Aklınıza bulunsun. Gelirseniz gerçekten pidesi yıkılıyor. Ben hiç girmeyeceğim bu işe. Ben jet ski'den sonra bunu şey, ben bırak deviririm.
Ya ya bunu deviremez. Bunu devirirse ben bu işi bırakırım.
Ben deviririm. Jet ski için de aynı şeyi söylediler.
Bunu da, bunu da devirirse mecbur ben evlenmek zorundayım. Kim bakacak bana benim teknemde?
Bir yerini kırmadan.
Yok aşkım, ben zirvede bıraktım mesleği.
Bir yerini kırmayın ne olur. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Benim o şapka yerde.
Şimdi onu söyleyeceğim. Gucci, Gucci'sin ve yerlerdesin diyecektim.
Şapka var ya.
İşte on bin üç yüz kişilik şapkasın ama yerlerdesin. Şimdi hazırlandık hazırlandık diye bana nazar değdi. Elbisem kırıldı. Bakın paravanayla tutturdum. Yoktan var etmek böyle bir şey olsa gerek. Şimdi Anos Antik Kenti'ne gideceğiz. Ee, oraya bir on beş dakika yürüme mesafesindeymiş. Oraya yürüyeceğiz. Fotoğraflarımızı çekecek, içeriklerimizi çekeceğiz. Antik yapıyı göreceğiz ki ben arkeoloji mezunuyum biliyorsunuz ki. Bilmeyenlere tekrar söyleyeyim.
Söylemesi olmaz çünkü.
Ondan sonracığıma devam edelim. Yol böyle bir yol arkadaşlar. Karanlığa kalırsak yandık bu arada. Domuz da çıkar. Tilkisi de çıkar. Yemin ediyorum I'm a survivor. Not Barbie. Var mı oradan çıkış? Var. Yani şu alın teridir. Da sucuk içerisindeyim. Normalde şöyle bir elbise giymiştim. Ama yani buraya gelirseniz Instagram'ı değil kendinizi düşünerek şort pantolon giyin ve arabayla gelebiliyorsunuz. Geldik.
Burası kaçıncı yüzyıl?
Şu manzaraya bakar mısınız? Burası antik kentin manzarası. Yani o kadar yol çıktık ama değdi. Kızlar da şurada berduş bir halde. Bu nedir? Burası böyle bir antik kent arkadaşlar. Biz de tiyatronun ortasındayız.
Hmm, Erdoğan alıyor bizi kameradan mı?
Arkadaşlar yoruldum.
İnşallah onu rüzgarıyla devirmez.
Yanımda allık yok. Kan ter gözyaşı merdiven. Teşekkür ederim. Şu anda o kadar keyifliyim ki size anlatamam. Bu anı beklemişim.
Şu anda yıldızlara bakarak denizin üzerinde seyahat ediyorum.
O kadar uzun kaydı ki yıldızlar kayıyor.
Keşke görme şansınız olsaydı yani gözümün gördüğünü size aktarabilseydim. Geldim kafamı küt diye şuraya bir vurdum. Çıkan ses yemin ediyorum teknede yankılandı. Leoparlı eteğimi giydim, sütyenimi giydim. Kafamı çok kötü vurdum. Neyse. Böyle burada yatıyordum. Sonra dedim ki Ezgi kalkman lazım artık dedim. Of, kafamı çok kötü vurdum ya. Oh. Kalkman lazım dedim. Sallana sallana gitmek bana meşhur, meşhur diyorum. Aşırı keyif veriyor ama hadi yemeğe geleceğiz ondan sonra. Neyse hazırlandık şimdi. Yemeğe gideceğiz. Plaj. Şurada ya kıyafetlerimi astım. Şurada bikinilerim kuruyor. Şurada da kozmetik ve şey kısmı var. Takılar. Yatağımı yarı yarıya paylaşıyorum. Aşağıda da bavul var. Şu kadarcık odaya bile sığabildiğim için kendimi tebrik ediyorum. Nereye geldik? Marina'ya geri geldik. Ee, bugün koyda kalmayacağız. Yarın koyda kalacağız. Şurada yemek yiyeceğiz.
Değil mi? Nereye gidiyoruz? Doğru gidiyoruz mu?
Diyette olmak. Sezar salatayla yoluma devam ediyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda bu kadar kültür şokunu bir arada görmedim. Yemin ediyorum. Yanda adamlar twerk atıyor, bir yanda yırtılık kolejim çalıyor.
Psikolojim hiç iyi değil. Çok korktum. Bir level daha üste gidelim. Tabii ki de kaliteli mekan vardır.
Bok gibi mekana gittik. Yemin ederim. Bir ara beni kaçırıyorlardı çocuğun bir böyle.
Gece kulübü. Gece kulübü.
Neden neden? Aa. İnsanlar ne yiyecek, mideleri bulanacak. Böyle beşik gibi sağ.
Olmaz bak.
Barlar çok pahalı, yemekler çok pahalı.
Kendime e, İngiliz tekne sahibi koca bulmak için. Aa, bak kocamın teknesini buldum. Aşık oldum. Evlenmemize okey diyorum şu anda. Şimdi size tekneyi göstereceğim. Melisa yanlışlıkla şu tekneye biniyoruz. Kusura bakma kocacığım sarhoştum diyorum. Konuşmayı yapıyorum ve evleniyoruz. Hazırsanız tekneyi gösteriyorum. Bak şuradan gireceğim. I'm sorry, I'm very drunk. Oh my god diyeceğim böyle. Ve evleneceğiz. Nasıl? E, gerçekten kocamın teknesi böyle bir şey olmalı herhalde. Günaydın herkese. Musmutlu günler diliyorum. Allah'ım ben hazırlandım. Şöyleli. Kahvaltıya geçiyorum. Teknemiz yıkandı etti. Ben kahve içtim. Ya şu manzaraya bakın. Çok güzel. Kızlar da kahvaltıda. Bugün artık şeye geçeceğiz. Karşıya geçeceğiz ya. Oralarda takılacağız. Şimdi atlayacağım şuradan bak. Şuradan ben atlayacağım. Şuradan şuraya atlayacağım. Şurada da kahvaltı edeceğiz. Ay. Dün akşam yemeği de burada yemiştik zaten. Sabah ve akşam arasındaki farka bakar mısınız? Akşam buralar nasıl kalabalık, sabah bomboş. Bitmiyor, bitmiyor. Dün tuzlu suyla bıraktım saçlarımı, vücudumu. Hiç duşa girmedim. Üç gün boyunca sadece tuzlu suyla yıkamak istiyorum. Aşırı keyifli. Abi ortam çok iyi. Günübirlik tekneler aratmıyoruz şu anda. Operasyon yan tekneyi kaçır. Kadınlar da çok kültürlü.
Üstümüzü değiştirdik, sofra hazırladık, denize girdim çıktım. Bebek gibi bir koydayız. Çiftlik koyu. Aşırı güzel. Bu akşam bir de burada kalacağız. Size anlatamam. Aşırı güzel gözüküyor. Şimdi akşam için Çiftlikköy'e geldik. Tekneyi böyle iskeleye bağladık. Aşırı tatlı bir yer. Sonra şu karşıdaki Rafet Baba'da da yemek yemeye gideceğiz. Rakı balık akşamımız bugün. Şimdi kendimi göstereceğim. Aşkım nereye gidiyoruz?
Aşkım yemeğe.
Yemeğe. Acıktın mı?
Ya ben de hiç acıkmıyorum bu arada.
Ben saçma bir şekilde tokum. Sıfır. Ama saçma çünkü hiçbir şey yemedik. Ve nereye geldik? Şimdi hemen gösteriyorum. Aha. Rafet Baba'ya geldik.
Babalar.
Size bir şey söyleyeceğim. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şurası bizim teknemiz. Ay bebek gibi. Herkes koymuş. Ayakkabılarımı da şurada bıraktım, rezalet. Azıcık şöyle dedim suda karşı yürüyeyim. Oh kafamı <laughs> şemsiyeye çarptım. Buranın suyuyla ilgili söyleyebileceğim tek bir şey var. İmamın abdest suyu. Bu kadar <laughs> sıcak bir su olamaz. Yani hiç serin değil. Şu an var ya bildiğiniz ılık duş suyu. Gir, çık. Hiç. Ay giriş çok güzelmiş. Bir tane daha mı fotoğraf istesem? Ne yapsın?
Biz mesela otururken de çekmiştin ya şeyde Tuğba'yla orada kayanın üstünde.
İşte çok bu, burada dedim ya bu nasıl yani?
Otururken yok mesela.
Şimdi geldik yemekten. Ben biraz içtim. Ablam işte içecek tabii, ne yapacaktık. Ondan sonra karşı tekneye gitti bizimkiler de. Abi çok tatlı sohbet muhabbet ediyorlar. Bir de böyle kahvemi yaptım. Şimdi Melisa'yı çekeceğim. Ondan sonra acıma birazcık gece yüzmesi. Sonra da sleeping. Çünkü sabah çok erken kalkacağız. Beş buçukmuş gün doğumu.
Güneşin doğuşunu izliyorum. Çok güzel. Şuraya bak. Ben mayomu giymeye gidiyorum. Gideyim de bir sabah suyuna gireyim. İki yüzem. İki kendime gelen. O kadar güzeldi ki. Çok mutluyum. Artık bugün hiçbir şeyle üzülürüm, ne sıkılırım. Böyle bir arındım. Bu böyle şey gibi oluyor yani. Burada oturup manzarayı izlemek, işte dün akşam oturup yıldızları izlemek. Bence direkt şükür meditasyonun ta kendisi yani. Herhalde o yarım saat hiçbir şey düşünmeden sadece o güzelliğe odaklandım. Sabahları kalkınca sesim bu kadar kötü oluyor, evet. Nedenini bilmiyorum, ben sigara içen bir insan da değilim. Markete uğradık. Peynirimizi, zeytinimizi aldık. Bazlamayı aldık. Kaptan! Bakayım. Öf! Çok iyi gözüküyor ya.
Çok çok güzel. Çok lezzetli.
Kahvaltıyı hazırladık bebek gibi. Şimdi çatalları da çıkaracağım ben.
Go girl, yaparsın sen aşkım, güveniyorum.
Dalış eğitimleri. Bir dakika.
Maskeni tak. Taktın mı?
Evet.
Şimdi
Görmeden neler yaptık onu söyleyeyim. Ben şeyin üstüne çıktım. Ee, direğin. Dalış yapmaya çalıştık. Ondan sonra şimdi koy değiştiriyoruz. Orada biraz artık denize girip keyfini süreceğiz. Bir saatlik bir yolumuz var.
Ni les murs, ni les rues qui ont vu ma jeunesse.
İzmir'e. Ha iyi, iyi.
Domatesli, tavuklu, makarna, şarap, panarabiyata.
Tamam süper. Biz güzel çekimler yaptık. Ee, şey yaptık, dama ışıklar, işte direğe çıkardım hepsini sırayla. <laughs> Daha paylaşamadım.
Kalbi ağrıyor bu kız. Allah aşkına teknede kalp krizi falan geçir.
Oh my Jesus. Airfryer tavuklar gidiyor.
Hayır. Oraya <laughs> yarım saatimiz kaldı. Yemeklerimiz pişmiş. Kızlar uyuyor hala. Onları biraz uyandıracağım. Uyandırana kadar kendimi atacağım. Boylu boyunca yüzeceğim. Bugünü sadece böyle yüzerek, güneşlenerek geçiriyorum diyebilirim. Sadece bir tane fotoğraf çekildim. Onun haricinde full time yatıyorum. Ve su o kadar güzel ki yalnız dört gündür saçımı şampuan <laughs> değmedi hiç. Hiç şampuan değdirmedim. Sadece tuzlu su ve arada tatlı suyla <laughs> arındırıyorum. Ee, gidip yıkanacağım ve bol bol yağlayacağım. Saçımı nemlendirmiş olacağım. Deniz, kum, güneş derken bayağı bir kurudu çünkü. Şu an cırdık halde. Neyse, iyi geldi. Birazcık tuzlu suyla arındık o efendim. Ondan sonra ay, kesinlikle ileride tekne alacağım. Yani bu tatilde <laughs> bir çıkarımım bu yönde. Ay, kaptan benim zevkimi o kadar iyi çözmüş ki bir anda gitti ve şey dedi. Seni dedi gerçekten dedi tatil için dedi adapte etmeye gidip geliyorum dedi. Tatil moduna sokmak için dedi. Ve şarap ve peynir tabağıyla geldi. Benim tatil anlayışım bu arkadaşlar. Şarabımı içeyim, güneşleneyim, keyfini çıkarayım günün. Dönüşe geçtik, tamam mı? Teknenin de yanaşacak yeri yokmuş. Hadi dedi şey botla götüreyim. Bu sefer bot bozuldu. Komşu botu aradık. yüz yedi yedi yüz üçü aradık sahil güvenliği. Gelip şimdi bizi arıyorlar. Bavulum düşmesin diye dua ediyorum arkadaşlar. Gerçekten şu an tek stresimiz bavullarımız. <laughs> Evet ve buradan kıyıya yanaşmaya çalışacağız.